Tamam. Tamam. O zaman ben seni arayayım mı akşam? Kaç gibi? Tamam. Tamam abi. Tamam.
Şahin abi hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol Ahmet kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Çok şükür sağ ol. Sen nasılsın?
Şükürler olsun abi. Biz de ne yapalım?
Allah iyilik versin inşallah.
Cümlemize abi.
Amin.
Evet abi, Santral Han'dasın.
Santral Sentral yeni geldik. Bir buçuk yıl oldu aşağı yukarı buradayız. Ee, yeni esnaf arkadaşlarla uyum sağladık. Ee, ticarethanemizi oturtturduk çok şükür.
Çok güzel.
Gidiyor bakalım yolunda, Allah'a hamdolsun. İnşallah daha iyi yerlere gideceğiz.
İşler nasıl?
Çok şükür elhamdülillah Allah'ın bugününe yeni yeni olmasına nazaran, hiç müşterimiz olmamasına nazaran çok da güzel oturdu sistem, gidiyor bakalım.
Çok güzel abi.
Buna da şükür.
Biraz da seni tanıyalım.
Adım Şahin Bulduk. Çol Hasan'ın Hasan'ın Gazi derler. Gazi'nin oğluyum. Ee, bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum. kırk sekiz yaşındayız işte. Ee, doksanda İstanbul'a geldik. doksanda tezgah hayatından işe başladık. Ondan sonra iki bine kadar normal gitti. Tezgahta falan gittik. iki binden sonra e, yurt dışına açıldık. Dubai olsun, Singapur olsun. Oralarda gidip geldik, çalıştık. Ama randımanlı bir şey tutturmadık. En sonunda Çin'e takıldık. Ve sistem oturdu şükür. E, dükkan açtık, çalıştırıyoruz. E, bir Tahtakale'nin dışında bir maceramız oldu. Kadıköy'de takıldık yedi yıl. Ondan sonra tekrardan Tahtakale'ye geldik. Ve Tahtakale'nin dışına bizim gibi ithalatçıların çıkması yanlış. Kesinlikle oturmuyor, yemiyor. Toptan malı getiriyorsun, satamıyorsun. Bizim gibi toptancı adamların kesinlikle Tahtakale'de hitap etmesi söz konusu. Ee, şu anda Tahtakale'de devam ediyor sistemimiz. Çok güzel. Ekran, iç aksam yedek parçalarını getiriyoruz. Toptan, toptan da satıyoruz Anadolu'ya. Ee, sıkıntı yok. Üç çocuk var. Ee, çok şükür. Üçümüz beraber, ikimiz beraber çalışıyoruz. Birimiz ev, birisi evde. Onlar da evde duruyor. Bu şekilde sistemimiz devam ediyor Ahmet Bey.
Çok güzel abi. Tezgah açtın mı çok?
yedi sekiz yıl tezgah açtık burada. Yazın sıcağında, kışın soğuğunda iyi yedik. Ee,
Biraz başa alırsa, başa e, almak istersek Şahin abi. E, ilk nasıl geldin? Kaç yılında gelmiştin? Geldim demiştin.
doksanda geldim. doksanda Allah razı olsun e, Adem Bulduk abi var, o getirdi. Onun vasıtasıyla geldim.
O sebep oldu.
Polo He, onun, o sebep oldu. Polonya pazarında onun yanında bir yıl durdum. Ondan sonra Bir cüzdancıya girdim, orada çalıştım bir yıl.
Dur. Polonya pazarında ne sattın abi?
Polonya pazarında hırdavat geliyordu galiba bildiğim kadarıyla. Onları satıyorduk yanlış hatırlamıyorsam, bu demir malzemeler falan, matkap ucu. Onlardan satıyorlardı. Ben de onların yanında duruyordum. Daha yeniyim, yeni gelmişim. Ondan sonra oradan çıktım. Normal bir e, cüzdancının yanına girdim. Cüzdancıda çalıştım. Cüzdancıda da yedi sekiz ay çalıştık. O da bizim parayı vermedi, kaçtı gitti. <laughs> Biz de parasız kaldık. Allah rahmet eylesin. Sonra mekanı cennet olsun. Ahmet Diş vardı. Ee, siz bilmezsiniz belki. Onun yanına girdim. Orada çalıştım dört yıl.
Biliriz, Bayram abilerin kardeşi.
He, Bayram abinin küçüğü.
Evet.
Onun yanında çalıştım. Ondan sonra da e, tezgaha çıktık. Tezgahta durduk beş altı yıl.
Tezgahta neler sattın abi?
Tezgahta telsiz telefon, oto teybi sattım ben. Telsiz telefonunu oto teybi sattım. Onun dışında başka bir şey satmadım.
O dönemler tezgah yıllar çok güzeldi Şahin abi.
Ee,
Kimler vardı komşum? O tezgah yıllarını biraz bize anlat. Çünkü gerçekten çok güzeldi o gün, o yıllar.
kimler vardı? İsmail Tepegir vardı, yan komşum. Ali Dinç vardı. Mustafa Uçakgil vardı. Yani o civarda. Onlar genelde beraber onlarla durduk. Cumali Uşak olsun, bizim Mehmet Tepe olsun. Onlarla falan beraberdik. O
Neler nasıl, nereden alıyordun, nasıl alınıyordu?
telsiz telefon genelde getiriyorlardı. Biz de bu piyasadan, toptan satanlardan alıyorduk.
Tezgah.
E, fazla bir potansiyelimiz de yoktu, gücümüz de yoktu. üç tane, beş tane, iki tane onunla almayla günümüz geçiyordu. Ondan sonra e, kendi kendimize, kendi kendimize çapımızda büyüdük gittik. Çok şükür Allah'ın bugününe geldik.
Çok güzel. Ee,
E, şu anda kendi işimizi kurduk. Kendi sistemimizde oturdu çok şükür. Çin'den ithalat yapıyoruz. İthalat e, toptan satıyoruz. Bu.
ağırlıkta elektronik mi abi? Cep telefonu.
E, cep telefonu ekranı ve yedek parçaları, iç aksam. A'dan Z'si iç aksamın ne istersen var ama genelde ekranla yedek parça benim işim. Şu an ikisi.
Çok bekar evinde de kaldın mı?
Kaldık yedi sekiz yıl <laughs> orada da kaldık. Bekar evi demeye de kırk tane şahit isterdi. Üstümüzde bir tane eternit vardı. Başka bir şey yoktu yani.
Meşhur Kumkapı mı abi?
Aynen. Kadırga.
Kadir.
Oradan devam ettik. Allah'ın bugününe şükür bugünlere geldik yani.
İyi abi, ağzına sağlık. Ee, seni de tanıyalım dedik.
Allah razı olsun Ahmetciğim.
Ee, varsa bir son mesajın hemşerilerimize falan buradan iletmek istediğin.
Herkes Allah'a emanet olsun. İşi gücü rast gelsin. Allah herkesin işini rast getirsin.
Sağ ol abicim.
Bu kadar.
Hayırlı işler.
Senden de emeğine sağlık kardeşim. Eyvallah çekimin için.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı işler, bol kazançlar dileriz abi.
Eyvallah, sağ olasın. Hepimize.